Merhaba Hülya Hanım, iyi akşamlar. Ee, Burcu, e, e, Burcu e, isimli videonuzu izliyorum. Orada e, Cuma günü içiyor, içen birisine konuşuyorsun, konuşuyor sevgili Necon. Benim hakkımda konuşuyorsun, bana küfür ediyor tekrar. Yine bana o adamı küfür ettiriyorsun orada. Evet, evet. Ee, hayatım, bin iki yüz lira, bin ile bin iki yüz e, T L Letgo'da çok güzel yataklar vardı. Senin paranı da hazırlamıştım ben. Ee, hatta iki yüz lira da ekstra göndereyim ki o sevgili koca kafan getirip götürsün yapsın diye. Ama maalesef, maalesef sana söyledim. Benim hakkımda video yaparsan sana göndermem dedim. O yüzden bu hakkını da şey yaptın. Maalesef hayatım. Neden böyle yapıyorsun bilmiyorum. İnsan bekler kız, bekler parayı aldıktan sonra konuşturur adamı. <laughs> Akıllı olsaydı böyle yapardım. Akıllı değilsin. Ee, bu konuda akıllı değilsin. O yüzden kusura bakma Sibel'cim. Kusura bakma. Sana e, ne yatak parası gönderirim, ne bir şey gönderirim. Bundan sonra e, tamamıyla noktalıyoruz. Burada üç tane etrafında kocan var senin. Üçü sana yardımcı olsun. Tamam mı? Köpeklerine de onlar yardımcı olsun, yatağını da onlar alsın. Çünkü sen bana bu kadar hakaret ettikten sonra sana benim para göndermem tabii ki aptallık olur. Sen yapar mısın bunu? Senin hakkında birileri hakaret etsin, videolarda yayınlasın, tanımadığın birileri. Ha, senin hakkında kalksın neler neler söylesin, sen bir de ona bin iki yüz bin dört yüz T L gönder. Bunu yapar mısın? Yapmazsın. Ben de yapmıyorum. Efendim saygılar, sevgiler, hoşça kalınız. O Necati'nin de amına koyayım. Kaymış, hayatı kaymış, pezevenk. Karısını sikiyorlar, haberi yok. <laughs> Komedi, komedi. Haydi bakalım, bay bay. Merhaba Hülya Hanım, iyi akşamlar. Ee, Burcu e, isimli videonuzu izliyorum. Orada e, Cuma günü içiyor, içen birisine konuşuyorsun, konuşuyor sevgili Necon. Benim hakkımda konuşuyorsun, bana küfür ediyor tekrar. Yine bana o adamı küfür ettiriyorsun orada. Evet, evet. Ee, hayatım, bin iki yüz lira, bin ile bin iki yüz e, T L Letgo'da çok güzel yataklar vardı. Senin paranı da hazırlamıştım ben. Ee, hatta iki yüz lira da ekstra göndereyim ki o sevgili koca kafan getirip götürsün yapsın diye. Ama maalesef, maalesef sana söyledim. Benim hakkımda video yaparsan sana göndermem dedim. O yüzden bu hakkını da şey yaptın. Maalesef hayatım. Neden böyle yapıyorsun bilmiyorum. İnsan bekler kız, bekler parayı aldıktan sonra konuşturur adamı. <laughs> Akıllı olsaydı böyle yapardım. Akıllı değilsin. Ee, bu konuda akıllı değilsin. O yüzden kusura bakma Sibel'cim.
Kusura bakma. Sana e, ne yatak parası gönderirim ne bir şey gönderirim.
Ay.
Bundan sonra e, tamamıyla noktalıyoruz. Burada üç tane etrafında kocan var senin. Üçü sana yardımcı olsun.
Bu aşkı burada biz noktaladık.
Tamam mı? Köpeklerine de onlar yardımcı olsun, yatağını da onlar alsın. Çünkü sen bana bu kadar hakaret ettikten sonra sana benim para göndermem tabii ki aptallık olur.
<laughs>
Sen yapar mısın bunu? Senin hakkında birileri hakaret etsin, videolarda yayınlasın, tanımadığın birileri. Ha, senin hakkında kalksın neler neler söylesin, sen bir de ona bin iki yüz bin dört yüz T L gönder. Bunu yapar mısın? Yapmazsın. Ben de yapmıyorum. Efendim saygılar, sevgiler, hoşça kalınız. O Necati'nin de amına koyayım. Kaymış, hayatı kaymış, pezevenk. Karısını sikiyorlar, haberi yok. <laughs> Komedi, komedi. Haydi bakalım, bay bay.